İnşaat ruhsatımız, yani yapı ruhsat sürecimiz öncelikle vatandaşın imar durumu ve kod kredisi almasıyla başlar ve daha sonra biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesinde olduğu için deprem yönetmeliği kapsamında zemin etüdü yaptırıyoruz zorunlu olarak. Zemin etüdünün raporlarının çıkan sonuçlarına göre statik proje oluşturulup bununla beraber entegre olarak mimari proje üzerinden devam ediyoruz. Diğer projelerin de hazırlanmasından sonra biz bir ön onay veriyoruz. Adı geçen parsele bu projenin uygun olup olmadığı ile ilgili bir ön olur veriyoruz. Ön olurdan sonra vatandaş bize ruhsat için başvuruyor. Ruhsat için başvurduktan sonra biz yine ruhsat sürecini değerlendirdikten sonra onay aşamasına geliyoruz. Onay aşamasında ilgili kalemlerden oluşan tahakkuk gerçekleştikten sonra ödemesini yapıyor vatandaş. Ödemeden sonra biz ruhsatımızı onaylayıp kendisine teslim ediyoruz. Ön onay sürecimiz genelde bir aksilik olmazsa 1-2 gün içinde, ruhsat sürecimizde dosya girdikten sonra zaten ön onay olduğu için sadece küçük farklılıklar var mı diye bakıyoruz. Dosyayı teslim aldıktan sonra eksik evrak olmadan en fazla bir hafta içinde de ruhsatımızı teslim etmiş oluyoruz. Zemin etüdü, yani imar durumunun akabinde zemin etüdü aşamasından sonra ruhsatı sorar iseniz o 1-1,5 ay arası değişen bir takvimimiz var onay için.